Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte WePlay'de altın hilesi yapacağız. Site adresimiz hilecifare.com. Sitede çeşitli hileler bulunuyor. Uygulama ve oyun hileleri olmak üzere. Burada şöyle gösterecek olursam genel olarak bu şekilde detaylı incelemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben arama çubuğuna hemen WePlay yazdığımda karşıma çıkıyor. Hileye geçiş yapıyorum arkadaşlar. Hileye giriş yaptıktan sonra şöyle size bir uygulamayı açıp hesabı göstereyim. Hesap bu şekilde. 65 altınımız var. Şöyle profile gelelim. ID'yi kopyalıyorum arkadaşlar buradan. Zaten altını vesaire gördünüz. Bunu da göstermiş oldum. Biraz sonra hileyi yapacağız. Yani şimdi. Şimdi buradan göndermek istediğiniz altın miktarını gönlünüze göre seçiyorsunuz. Kaç olduğu size kalmış yani. Ardından anti-ban koruması aktif şekilde kalsın. Burada 3 adımımız var. Bu 3 adımı gerçekleştireceğiz. Eksiksiz yapacağız. Çünkü eğer hepsini tamamlamazsak gönderim başarısız oluyor arkadaşlar. Burada gönderen arkadaşların bulunduğu bir alan ve chat, yorum bölümleri mevcut. Buralara da göz atabilirsiniz. Biz şimdi birinci adımdan başlayalım. Altın miktarını seç ve gönder diyor. Tamam, seçtim. Kullanıcı adını zaten kopyalamıştık. Bakın sağ altı kırmızı adımların tamamladığınız adım yeşil rengine dönüyor. Birinci adımı tamamladık dolayısıyla. İkinci adımda kopyaladığımız ID'yi yapıştırıyoruz. Platform kısmında hangi cihazı kullanıyorsanız eğer tümü seçerseniz default olarak sizin kullandığınız cihazı direkt olarak bulur. Ona göre işlem yapar. Seçtikten sonra bunu da geçiyorum ve ikinci adımda tamamlanmış oluyor. Şimdi bizim ID'mizi arıyor, tarıyor, veri tabanında buluyor. Gerekli kaynaklara bakıyor falan, üretim yapıyor. Altınlar üretiliyor. Üretim tamamlandı. Gönderime hazırlanıyor. Evet. Doğrulama adımlarını tamamlayın diyor. Şu şekilde bir doğrulama adımlarını tamamlamam gereken bir pencere açıldı. Burada adım 3'e gelirseniz görmüş olduğunuz gibi mavi gözüküyor arkadaşlar. Bunun sebebi de doğrulama adımlarını tamamlamadığımız için. Şuradan tamamlaya bastığınızda bu şekilde doğrulama adımları çıkıyor. Tabii ki burası hala ne renk? Mavi renk. Biz ne yapacağız? Burayı yeşile çevireceğiz arkadaşlar.
Şöyle geldim. Doğrulama adımları kısmına. Doğrulama adımlarını tamamlamanın ardından 15 dakika sonra hesabını kontrol edebilirsin. Bu süre ortalama olup yoğunluğa göre değişmektedir. Gönderimler anlıkta yapılabiliyor. 15 dakika içerisinde de yapılabiliyor. Yarım saatte de bir saatte de, kısaca yoğunluğa bağlı. Hemen başlıyorum. YouTube onay adımı diyor. Tıklıyorum ve çıkan kanala abone oluyorum. Aşağıda bulunan onay kanalları kısmındaki kanallara da abone oluyorum. Geri geldim. Abone oldum. Son kanala da abone olduktan sonra burayı kapatabilirim. Ardından reklam onayı. İlk çıkan siteye gir. Çıkan sitede gezin diyor. 2 dakika. Reklam onayını yap. Ardından tekrar 2 dakika gezin diyor. Şimdi geziniyoruz arkadaşlar. 9 geçe giriş yaptık. Sitede 2 dakika gezineceksiniz. Şu an bizim 1 dakika oldu. 2 dakika dolduktan sonra reklam onayını vereceğiz arkadaşlar. Evet, gezinme işlemine devam ediyoruz. Gezinme işlemi tamam sayılır. Reklam onayı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir adet reklam, burada bir adet reklam. 2 dakika doldu ve reklam onayına geçtik. Reklamları görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan herhangi birisine, hani arama da gerek yok çok fazla. Şuradan karşımıza çıkan reklamlardan herhangi birisine tıklayarak onay işlemini gerçekleştiriyoruz. Mesela şuna tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi açılıyor site, reklam veren sitesi. Geziniyoruz. Burada da 2 dakika, yani 13 geçe işlem tamam olmuş olacak.
Gezinme işlemine devam ediyorum. Fazla da gezinmesek mi? Değişik şeyler çıkıyor. Bitmeyen bir iki dakika yapmışlar. <laughs> Evet, 13 oldu. Doldurduk. Artık yeter. Şimdi gelelim. Bunların hepsini kapatabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizi ilgilendiren kısım burasıydı. Görüyorsunuz. Adımlar tamam. Tamamlandı. Bunu da kapatabiliriz. Şimdi oyuna bir geçiş yapalım. Uygulamaya. Bakın yeniliyorum. Henüz gelmedi. Şöyle bir sayfa değiştirelim. Heh. Evet, gördünüz. Uygulamayı kapatıp açabilirsiniz. Yenileyebilirsiniz. Sayfa değiştirebilirsiniz. Geldiğini görmek için. Şu anda olduğu gibi hesabımıza geldi arkadaşlar altınlar. Ücretsiz bir şekilde bu şekilde altın sahibi olabilirsiniz. Eğer hani herhangi bir sorun yaşarsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi kullanımlar.